Evet, merhabalar. Bugün konuğumuz operatör doktor Feryal Yıldız Değer. Kendisi plastik cerrahi uzmanı. Feryal Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nedir o önünüzdekiler, bir anlatır mısınız?
Bunlar silikon göğüs protezleri. Bunlarla göğüs büyütme işlemi ve özellikle kanser sonrasında meme kanseri nedeniyle göğüse alınan kadınlarda rekonstrüksiyon amaçlı çok sıkça kullandığımız materyaller. Aslında bütün kadınların aşina olduğu silikon implantlarımız.
Peki hocam, silikon implantlarla alakalı izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Güvenliğiyle alakalı, uygulama sıklığıyla alakalı.
Şimdi silikon göğüs implantları ile göğüs büyütme ameliyatı dünyada en sık uygulanan ikinci estetik ameliyat liposuction'dan sonra. Bunların işte vücutla uyumlu, dokularla uyumlu olduğu söyleniyor ve bu alanda çok ciddi teknolojik gelişmeler de mevcut. Ancak ne olursa olsun bunlar yabancı materyaller ve illaki vücudumuzda komplikasyon geliştirme riskleri mevcut olan materyaller. Siz güvenlikten başladınız. Ben o zaman hemen komplikasyonlarından bahsedeyim. Kanser sonrasında rekonstrüksiyon değil de direkt olarak göğüs büyütme için kullanılıyorsa bu protezler %15 ila 20 arası, 20'ye kadar varan oranlarda yeniden ameliyatla bir düzeltme gerekliliği olabilen materyaller bunlar. Yabancı cisim olduğu için vücudumuz bunlara bir reaksiyon gösteriyor. Bu reaksiyon çok incecik bir kapsül oluşumu da olabilir. Bağışıklık sistemi hücrelerinin çok abartılı bir şekilde çoğalması, yani bizim lenfoma dediğimiz bir lenf kanserine dönüşme şeklinde de olabilir. Kapsül çok beklenen ve çok normal bir şey aslında. Kapsül çok fazla olursa, çok sıkıştırırsa eğer implantı, ağrıya neden olursa o zaman bunun değiştirilmesi, çıkarılması gerekir. Kapsülle birlikte implantların çıkarılması, yenilenmesi gerekebilir. Şimdi hemen kanser dedim, en böyle ilgi çekici, korkutucu kısımdan başladım. Bu silikon implantlar meme kanserine neden olduğuyla ilgili literatürde bir bilgi yok. Direkt olarak göğüs kanseriyle bir ilişkisi kurulamamış. Ancak bağışıklık sistemimizde bir uyarılma sonucunda lenf kanseri dediğimiz lenf hücrelerinin çoğalmasına neden olabilir. Bu çok düşük bir oranda görülebilir. Zaten çok yeni yeni böyle bir komplikasyonun olduğu ortaya çıktı. Ama yani böyle bir şey söz konusu olursa eğer, vücuda yayılmamışsa eğer, o zaman implantın çıkarılması bu sorunu çözer. Ancak vücuda yayılmışsa çok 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 düşük de olsa ölümle de sonuçlanabilir. Bu çok engellenebilir bir şey. Yani bu implantlara sahipseniz ya da sahip olmak istiyorsanız düzenli kontrollerle Böyle bir sorun gelişmeden önlem almak mümkün. Bu yüzden de eğer böyle bir vücudunuzda bir yabancı materyal, bir silikon göğüs implantı varsa, hiçbir şikayetiniz yoksa 2 yılda bir mutlaka MR çektirerek bunun kontrol edilmesi gerekiyor. En ufak bir şikayetiniz olduğunda mutlaka hemen doktora gitmeniz ve gereklilik halinde de görüntüleme yapılması, işte ultrason gibi, MR gibi yapılması gerekiyor. İmplantı olanlarda mamografi yapılmıyor. Onun yerine MR ve ultrason kullanılıyor. Düzenli kontrolü hemen böyle vurgulamış olayım başlarken.
Peki bu implantların bir miadı var mıdır? Mesela belli bir süre sonra değiştirmek gerekebilir mi?
Şöyle, yani ömürlük olduğu söyleniyor firmalar tarafından ama şimdi zamanla kilo alıp vermeyle, doğum yaptıysa falan, yaşla da birlikte tabii ki göğüsler sarkabiliyor, şekil değiştirebiliyor implant varken. Ve bir revizyon gerekebiliyor. Yani hastalarımız yeniden bir ameliyat geçirmek isteyebiliyor. Böyle bir durum olduğunda biz implantların da yani hiçbir sıkıntı olmasa bile implanta dair implantların da değiştirilmesini öneriyoruz. Ortalama olarak söylenen 10 yılda bir implantların değiştirilmesinin önerildiği yönünde.
Peki kimler bunun için uygun ya da kime öneriliyor?
Sadece göğüs büyütme işleminden bahsediyorsak eğer, memesinde bir sarkıklık olmayıp sadece hacim eksikliği olan kişilerde yapılabilir. Ama biraz daha böyle sarkıklık varsa, toparlanması da gerekiyorsa oradaki dokuların, o zaman diğer ameliyatlarla kombine edilebilir. Yani dikleştirme protez işlemleri birlikte yapılabilir. Yani 18 yaşından büyük, işte göğüs gelişimi tamamlanmış, genel anestezi almaya uygun herkes için uygulanabilir yöntemler aslında.
Yani aslında çok tercih edilen ameliyatlar.
Çok sık, yani dünyada ikinci sırada.
Neticede yer çekimi var. Yani hayatın gerçekleri var.
Tabii tabii.
Bunları genelde sarkıklık için mi yoksa meme büyütmek için mi? Daha çok hangisi için geliyorlar?
En sık büyütmek için yapıyoruz. Sadece hacimsel olarak destekleme anlamında. Ama yani sarkıklığın çözümü değil aslında bu. Asıl amacı şekil ve hacim kazandırmak.
Hacim kazandı.
Sarkıklık için dikleştirme ameliyatı olmak gerekiyor. Bu ameliyatla birlikte biraz daha hacim kazanılması isteniyorsa hacim dikleştirme ile birlikte kombine edebiliyoruz.
Peki meme büyütme için tek yöntem bu implantlar mı? Başka yöntemler de var mı?
Hayır değil. En sık kullanılan ve aslında en iddialı ve güzel sonuçların elde edildiği yöntem bu yöntem. Ama yağ enjeksiyonları ve dolgu uygulamaları var. Öncelikle dolgudan başlayayım. Plastik cerrahlar olarak hiç sevmediğimiz bir şey kalça ve göğüs dolguları hiç yani yapmayı ve yapılmasını desteklemiyoruz. Yağ enjeksiyonu olabilir. Kendi vücudumuzdan liposuction yöntemiyle alınan yağlar bir miktar işlenip göğüs bölgesine enjekte edilebilir. O bölgeyi şekillendirmek ve hacimlendirmek için. Ancak Yağların hepsi yaşamıyor orada. %30 ila 50'lik bir kısmı yaşıyor. Ve kişiden kişiye bu çok değişiyor. Bazı insanlarda çok iyi tutuyor. Bazı insanlarda hacim kaybı çok ciddi anlamda olabiliyor. Yağ enjeksiyonu bu implantlar kadar güzel, hani şekil ve projeksiyon dediğimiz bu yandan görüntüdeki yüksekliği bu implantlar kadar iyi sağlamıyor aslında. Bir de yağ enjeksiyonu sonrasında yağ nekrozu dediğimiz orada böyle kistleşmeler, yağda küçük küçük bölgesel kayıplar olabiliyor. Bu radyolojik incelemelerde, görüntülemelerde meme kanseriyle karışabiliyor. O yüzden böyle bir işlem yaptırdıysanız, yani radyologlarımız bu konuda tecrübeli, bunu artık ayırt edebiliyorlar. Ama yine de mutlaka doktorunuza bu bilgiyi vermeniz çok önemli. Çünkü yanlış anlaşılmalar olabilir.
Ama dolguyu
Dolguyu kesinlikle önermiyoruz.
tavsiye etmiyorsunuz.
Çünkü çok ciddi, çok kötü komplikasyonları, apseleşmeler olabiliyor. O dolguyu o bölgeden temizlemek çok zor oluyor. Yani defalarca seansta temizlenmesi için işlem uygulanması gerekebiliyor. Ve en sonunda da çok deforme bir göğüs şekli olabiliyor. O yüzden hiç sevdiğimiz bir yöntem değil.
Peki bunların şekilleri, boyutları biraz farklı.
Evet, ben size böyle örnek olarak çeşitli şekillerde implant demoları getirdim.
Bunlar da tabii daha küçükleri, daha büyükleri de vardır.
Tabii tabii, boyları da farklı. Şimdi görüyorsunuz bunların bir çapı var. Her kişinin bu göğüs iskelet çapına uygun olarak biz onun ölçümünü yapıp kullanacağımız implantın çapını seçiyoruz öncelikle. Sonra bakın bu iki implant birbirinden farklı. Birisi daha yüksek projeksiyonlu, biraz daha yandan bakıldığında daha dik ve iddialı bir görüntüsü var. Bunların tabii taban hacimleri farklı ama bu biraz daha düz. Daha zaten göğüs hacmi olan, hali hazırda var olan ya da dikleştirmeyle beraber yaptığımızda mesela bunları daha çok tercih edebiliyoruz. Bunlar yuvarlak protezler, yuvarlak şekilli simetrik protezler ve dekolte dolgunluğu daha iyi olan, kıyafetlerle biraz daha iddialı duran protezler. Bu da meşhur damla model ya da anatomik model dediğimiz. Gördüğünüz gibi alt kısmı daha dolgun hacimsel olarak, üst kısmı biraz daha düz. Yani göğüs anatomisine daha yakın şekil olarak. Ancak bu damla protezler form stabil denilen, yani şekli sabit bu protezlerin. Şimdi normal göğüs dokusu dinamik. Yani biz yattığımız zaman falan şekil değiştiriyor. Bunun şekli sabit kalıyor. Normal bir göğüs dokusunu iç çamaşırıyla desteklediğimizde üst tarafta hani o kıyafetle daha iddialı bir görüntü elde edebilirken bunlarda formu sabit, şekli sabit olduğu için bu dekolte kısmı daha düz geliyor veya biraz daha az iddialı diyeyim yuvarlak protezlere göre görünüyor. Ama mesela kanser sonrası rekonstrüksiyon yapıldığında normal anatomiyi en iyi taklit eden bu olduğu için genellikle damla implantlar tercih edilebiliyor.
Peki boyutlarda şey yapabiliyor mu? Hasta yok ben daha da büyüğünü istiyorum dediğinizde onu yerleştiriyor muyuz? Yoksa iskelet yapıya göre bir hesaplamam var.
Şimdi yani en uygunu tabii ki bir hesaplaması var bunun. İskeletine uygun olarak biz ölçümleri yapıp uygun boyutları söylüyoruz. Bir de işte projeksiyon belirliyoruz.
Çok büyük istediği zaman implant tabii ki doğal görüntünün çok çok dışına çıkıyor ve komplikasyon riski çok ciddi anlamda artıyor. Ağırlaştığı için implant aynı zamanda sarkıklık ve daha sonrasında revizyon ameliyatı olma ihtimali çok artıyor. Biz büyük implantları sevmiyoruz açıkçası pek. Daha doğal olması tarafındayız. Hem de daha güvenli o anlamda. Ama hasta isterse, yani doktoruyla anlaşabilirse büyüklük konusunda çok iddialı boyutta implantlar mevcut, yani onu söyleyebilirim.
Çok güzel.
Hocam gerçekten çok merak edilen konuydu. Çok soru alıyorduk bu konuyla alakalı. Elinize emeğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Beni ağırladığınız için çok zarifsiniz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.